Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Videoma hoş geldiniz. Malum yaz sezonu başlıyor. Artık herkes çadır arayışında. Ben de bugün sizin için Decathlon'dan temin ettiğimiz ve benim de severek kullandığım M H yüz Fresh and Black çadırı tanıtmaya çalışacağım. Hadi birlikte bakalım. Evet. Çadırımızın yüksekliği yüz yedi santim arkadaşlar. En kısmı yüz otuz santim ve boy kısmı iki yüz on santim, iki kişilik çadırımız. Kuralım birlikte bakalım. Çantası gayet kullanışlı. Yani öyle çadırın girip çıkmasına hiçbir sıkıntı yok. Gayet kolay bir şekilde çıkıyor. Evet. Şu kısımda on iki tane kazığımız var arkadaşlar. Kazıklarımızı da çıkaralım. Pollerimiz bir kenarda dursun. Onları daha sonra kullanacağız. Bir tentemiz şimdilik o da burada dursun. Evet. Ben çadırımın kapısının bu tarafa gelmesini istiyorum. Şöyle yapalım. Evet. Yavaştan kuralım bakalım. Yaklaş Emreciğim. Gel istersen sen de. Evet, hızlı bir şekilde şöyle kurulum yapalım. Şöyle. Evet. Çapraz bir şekilde kuralım ki buna diagonal diyorlar. Çadırımız daha güzel gerilsin. Daha düzgün dursun. Çapraz şekilde. Hızlı bir kurulum. Buraya geçelim. Ne kadar gergin olursa o kadar düzgün durur, o kadar düzgün hava alır. Şu şekilde gerdirerek. Evet.
Şimdi pollerimize bakalım. Pollerimiz fiber poller arkadaşlar. Şu şekilde yapmış Decathlon. Önceden bundan ucu geçmeliydi. Ee, şimdi şu şekilde e, ucunu potlaştırarak herhalde daha kolay kurulum sağlamak için bir tasarım olmuş. Hemen pollerimize takalım. Bu yaz nereye gideceğiz Emre?
Bilemiyorum. Sen nereye istersen.
Bu yaz güzel yerlere gideceğiz. Bak buraya bir yakınlaşalım. Burada polümüzün geçeceği şu şekilde şuraya tasarım yapmışlar çadırımızda. Önceden burası Arpenaz serisinde metal kısımdı. Ama bu sefer böyle geçmeli bir tasarım yapmışlar. Burayı da geçirelim hemen. Gayet kolay kurulumu. Bunu şöyle bırakıyoruz arkadaşlar. Direkt tek pole geçelim. Tek kişi rahatlıkla kurabilir. Öyle zor bir kurulumu yok. Evet. Buraya geçirdik hemen. Diğer tarafa geçiyoruz. Evet, buraya da geçirdikten sonra şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Decathlon bu çadırında şöyle bir geçmeli sistem kullanmış yine. Bunu üst kısma takıyoruz ki daha sağlam. Şöyle hemen pratik bir hemen böyle çat çat geçiriyoruz arkadaşlar. Gayet kolay bir kurulum. Çadırımızın dış iskeleti oluşmak üzere. Evet. Evet, bu kadar basit. Son bir üst pol kaldı. O da havalandırmanın polü şöyle. Onu da şu kısma takıyoruz. Şöyle bir sistem yapmışlar karşılıklı. Burası da havalandırmaların ee, girişi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Havalandırma çadırda önemli. Evet, şöyle bir sallıyorum. Çadırımızın dış kısmı hazır. Dış kısmında siyah bir kumaş kullanılmış. Burada bir havalandırmamız var. Şu kısımda.
Buraya Decathlon bir havalandırma koymuş. Aynı şekilde karşıda da var. Bu havalandırmadan arkadaşlar. Yan kısımlarda da tül kullanmış. Siyah bir yüzey. Dış iskelet bu şekilde. Tek kapı. Arka kapısı yok. Koymamış Decathlon. Yani tercihe göre diğer çadırlarda veya bunda kullanılabilir. Şimdi üst tenteye geçelim arkadaşlar. Evet. Üst tenteyi de bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Hı. Burada da yine kolay bir kurulum var. Ee, şöyle. Evet. Kapıyı bulamadım. <laughs> Heh, kapısı burada. Evet. Evet arkadaşlar, burada da çadıra dış tenteyi şu şekilde bağlıyoruz kancalarla. Bu da kolay bir şekilde. Şurayı taktık. Hemen burayı da. Çadırımız kendini yavaş yavaş gerecek. Emreciğim yaklaşır mısın? Bak şu şekilde. Burada da e, kollere bağlayacağımız e, bağlar var. Hani ben demo kurulum olduğu için bunları bağlamadım ama siz kurarken buradaki bağcıkları bağlayın arkadaşlar. Evet. Hemen buradaki kancayı da geçiriyorum. Evet. Buraya da geçiriyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Evet. Çadırımızın dış tentesini de kurduk. Şimdi çadırda en önemli şeylerden birisi havalandırma. Buraya bir de havalandırma koymuş Decathlon. E şöyle buranın da kazıklarını çakalım. Şu şekilde. Heh. Bura ne kadar açık o kadar iyi. Burada hava sirkülasyonu önemli. Çadırın içeride terleme yapmaması için. Aynı şekilde ön kapıda da o sistem var. Şöyle. Evet, burayı da kurduk.
Evet, çadırımız hazır. Şöyle bir açalım. Burada cırt kısmı var arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Decathlon çadırın kapısını böyle bu şekilde bükmeniz için şu şekilde büküyoruz arkadaşlar. Buraya bir şu şekilde ee, kapının açık durması için sistem yapmış. İsterseniz bu şekilde de çadırınız durabilir ama ben yine de doğada çadırın kapısının çok açık kalmasını istemiyorum. Yani içeri yabani hayvanlar girebilir, yılan girebilir. Gerek yok. Siz gene de çıkarken kapınızı kapatın. Çadırın dış tentesi iki bin milim su, su geçirmez özelliğe sahip. Alt tentesi, gel kanka, şurada çek. iki bin dört yüz milim su geçirmez özelliğe sahip arkadaşlar. Türkiye şartlarında dört mevsim eğer yüksek irtifa kampı yapmıyorsanız, yüksek irtifa dağcılıkla uğraşmıyorsanız Türkiye'de dört mevsim rahatlıkla yaz kış kullanabileceğiniz bir çadır. Şimdi iç kısmına bakalım. Benim boyum bir yetmiş. Bakalım. Şöyle bir uzanayım. Ne kadar alan var içinde? Uzandık. Evet. Şu anda içeri tam şekilde uzandım. Burada kırk santim boşluk var arkadaşlar. Ayak kısmında da hemen hemen bir yirmi santim boşluk var. Yani iki kişi e, sığar, tek kişi için saray niteliğinde bir çadır. Bayağı geniş içi. Evet, çadırımızın dış kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bir de içine bakalım. Gel bakalım Emre. Evet. Flash and break olduğu için içi gayet karanlık. İnşallah kamera özelliklerini çekebiliriz şurada. Şey, kamera özellikleri ne ya? <laughs> Çadırın iç özelliklerini çekebiliriz. Şöyle bir flash yakayım ben olmazsa. Etki ediyor mu Emre?
Evet.
Tamam. Burada iki tane hızlı ulaşım cepleri var arkadaşlar. Decathlon bunları düşünmüş. Burada işte çamaşır asmanız veya kullanmanız için bir ip. Burada gece lambası takmanız için bir askılık var. Burada çok içeride bunalırsanız e, hava sirkülasyonunu hızlandırmak için bir burada, bir de karşı tarafta havalandırmalar var arkadaşlar. Şöyle. Evet, veya işte bir şeyinizi koydunuz buraya. E, malzemelerinizi koydunuz. Buradan hemen hızlı ulaşım yaparak buradan ulaşabilirsiniz. Yani bagaj, bagaj konuşamadım. <laughs> Bagaj kısmı olarak da kullanılabilir buralar. Evet, bu şekilde. İç kısmı da böyle.
Allah, yatsam mı ki azıcık ya? <laughs> Sen git. Emre. Bagajda çekelim. Çok küçük bir bagajı var çadırımızın. Şurası bagaj kısmı arkadaşlar işte. Ee, bir çanta sığmaz ama e, ayakkabınız, en fazla ayakkabınızı koyabilirsiniz yani. Bu da. Hani bagajı biraz daha büyük olsaydı daha iyi olurdu ama hiç yoktan iyidir yani bagaj kısmı. Son olarak burada da bir havalandırmaları açıp kapatma özelliğimiz var. Şu şekilde yukarı çektiğiniz zaman hava akışı biraz daha fazla olacaktır arkadaşlar. Bu da tercihinize göre yapabilirsiniz. Evet. Burayı da kapatalım. Burayı da şöyle kapatalım. Çadırımız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye şartlarında dört mevsim e, kullanabilirsiniz. Yüksek irtifa veya dağcılıkla uğraşmıyorsanız e, kışın ben bu çadırı çok kullandım. Eksi on bir, eksi on iki, eksi on beşe kadar alanlarda kullandım. Gayet de kullanışlı, su almıyor. Dediğimiz gibi iki bin dört yüz milim, pardon iki bin milim e, dış tente su geçirmezliği var. iki bin dört yüz milim alt tente su geçirmezliği var. Gayet memnunum.
Fiyatı nedir bunun?
Bunun fiyatı şu anda Decathlon sayfasında dokuz yüz seksen T L. E, tam bir fiyat performans ürünü aslında. Hani diğer çadırlara bakarak da. Diğer e, şöyle diyeyim, başka marka, böyle artık marka belirtmeyelim de. E, o çadırlara bakaraktan tam bir fiyat performans ürünü dediğim gibi ben gayet memnunum. Evet arkadaşlar, çadırımızın kurulumunu tamamladık. Genel özelliklerine baktık. Şimdi bir de toplama kolaylığına bakalım. Koyduk.
Kazıklarımızı söküyoruz. Evet. Çadırın içinde bir şey kalmış.
Hı.
<laughs> Bunu ben kampta da hep yapıyorum.
Işığımız kaldı herhalde.
Bir ara cüzdanımı bir hafta aradım. Ne olacak?
<laughs>
Evet, şunu kenara koyalım.
Tabii ki çadırı toplamadan önce içinde ne var ne yok kontrol etmemiz gerekiyormuş.
Aynen öyle. <laughs> Sararken kolileri şu şekilde koyarsak şöyle e, boyutuna göre tam çantaya sığacaktır. O yüzden şurayı şöyle bir tık daha bükeceğim. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yorumlarda incelemek istediğimiz ürünleri yazarsanız ben de onları sizin için incelemeye çalışırım. Doğada kalın.